Evet sevgili Fenerbahçeliler, TRANSFER TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler sevgili Fenerbahçeliler. Evet, bir taraftan Emre Belözoğlu'nun, takımın teknik sorumlusunun, Fenerbahçe'nin teknik sorumlusu ve sportif direktörünün ortaya koyacağı performansını, kalan haftalardaki performansını merak ediyorsunuz. Bir taraftan da yeni sezonda Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak onu merak ediyorsunuz. Son gelen bilgilere göre, son aldığım istihbaratlara göre Sayın Ali Koç'un PELLEGRİNİ ismi üzerine yoğunlaştığı bilgisine ulaştım. Evet, Sayın Ali Koç, işte LÖW vesaire bir sürü Alman hoca, Bruno Labbadia'lar gündeme geldi, Klinsmann'lar gündeme geldi, Gallardo'lar gündeme geldi. Yani Erol Bulut gönderdikten sonra yaklaşık 25 teknik adam kimi menajerler vasıtasıyla Fenerbahçe'nin gündemine getirildi. Kimi kulübe başvurarak işte Daum gibi Fenerbahçe'ye gelmek için her türlü görüntü vermeye çalışan teknik adamlar oldu. Çünkü Fenerbahçe her teknik direktörün hayallerinden biri Fenerbahçe gibi büyük bir kulübü çalıştırmaktır. Avrupa'da da şu anda işsiz olan, özellikle işsiz olan teknik direktörler, dünya çapındaki teknik direktörler Fenerbahçe'ye gelmek istiyorlar. Bunu söyleyelim ama Sayın Ali Koç sezon Ali Koç'u Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç Erol Bulut'la yollarını ayrıldıktan sonra yakın çevresine aynen şunu söylüyor. Bu sezonki en büyük hatam Manuel Pellegrini'yi takımın başına getirmemek oldu diyor. Evet. Aslında Erol Bulut'u kim önermişti? LÖW önermişti. Çünkü Fenerbahçe Erol Bulut'la anlaşmadan önce Löw'le bir görüşme yapıyor. LÖW diyor ki Alman milli takımla 2 yıllık daha sözleşmem var. Şu anda Fenerbahçe'ye gelemem sözleşmem bitmeden. Ama Türkiye'de önerebileceğim isim, geleceği parlak olan, başarıya aç olan, çok vizyonu geniş olan bir isim önereyim. Erol Bulut diyor. Bunun üzerine, Löw'ün önerisi üzerine Fenerbahçe Erol Bulut'la anlaşmıştı. Ama şimdi Sayın Ali Koç'un kafasındaki isim PELLEGRİNİ, Manuel PELLEGRİNİ. Evet, bu konuda bakalım önümüzdeki günlerde ne gibi çalışmalar yapılacak, ne gibi PELLEGRİNİ konusunda adımlar atılacak onu göreceğiz. Ama şu anda PELLEGRİNİ ismi ön plana çıkmış durumda Fenerbahçe için. Sevgili Fenerbahçeliler, bunun altını çizelim. Emre Belözoğlu bir taraftan takımı çalıştırırken bir taraftan da sportif direktörlük makamı devam ettiği için transfer çalışmaları ile ilgili de yakından takip ettiği oyuncular var. Bunu da söyleyelim. Bunlardan biri 2 Temmuz'da 18 yaşına girecek olan Yusuf Demir. Evet, Yusuf Demir Manchester takımının yanı sıra Barcelona, Juventus, Ajax, Bayern Münih gibi takımlarda 17 yaşındaki Yusuf istiyor.
Yusuf fanatik bir Fenerbahçeli. Babası da fanatik bir Fenerbahçeli. O da Mesut Özil gibi Fenerbahçe'ye git ve gönül verdiğimiz Fenerbahçe'nin formasını giy diyor. Ama Avrupa devleri de şu anda dediğim gibi Yusuf Demir'i istiyor. Bunu da ifade edelim. Bakalım bununla ilgili neler olur, neler biter hep birlikte göreceğiz sevgili Fenerbahçeliler. Menajerler Juan Jesus'u gündeme getirdiler Fenerbahçe için. Onu da söyleyelim. Fenerbahçe'nin kapısını çaldılar. Ama Brezilyalı sol stoper için Fenerbahçe yönetimi teşekkürler, ilgilenmiyoruz cevabını verdi. Newcastle United kaleci Altay Bayındır'ı istiyor biliyorsunuz ama İngiltere Futbol Federasyonu'nun kriterleri var. Özellikle dediğimiz gibi bu kriterlere şu anda Altay Bayındır da uymuyor. Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır da uymadığı için bu konuda şu anda İngiltere'de oynaması bu oyuncuların zor görünüyor. Çünkü son 2 yılda milli takım maçlarının %30'unda ilk 11 oynama garantisi istiyor İngiltere Futbol Federasyonu ve İngiltere Çalışma Bakanlığı. Bu konuda Altay'ın da Uğurcan Çakır'ın da CV'si yeterli değil. Onu söyleyelim. Altay giderse dediğimiz gibi Altay başka bir takıma da gidebilir. Bir sürü isteyen takımlar var. Önümüzdeki günlerde bu isimler daha da, bu kulüpler daha da artacak. Berke geri dönecek. Onu söyleyelim. İkinci kaleci olarak. Harun Tekin düşünmüyor Fenerbahçe. Birinci kaleci olarak Altay giderse Başakşehir'den Mert Günok'u tekrar Mert Günok gelecek ve Mert Günok birinci kaleci olacak. Belçika Ligi'ne kiralanan Berke de geri dönecek. O da ikinci kaleci olacak. Onu da söyleyelim. Mesut Özil Fenerbahçe'ye Boateng'i davet ediyor. Jerome Boateng, Mesut Özil çocukluğundan beri milli takımda beraber oynadığı bir oyuncu ve Fenerbahçe'ye gel birlikte oynayalım diyor. Boateng'in aklında futbolunun son dönemde Premier Lig'de oynamak fikri olduğu için kararsız kalıyor ama Mesut Özil de yakın dostu olduğu için eğer Fenerbahçe gerçekten bu oyuncuyu isterse, şunu söylüyor Mesut Özil, eğer Fenerbahçe beni ciddi anlamda isterse ve şartlarımı yerine getirirse seve seve Fenerbahçe'de oynarım diyor Jerome Boateng sevgili Fenerbahçeliler. Onun da bilgisini verelim.
Emre Belözoğlu bunu daha önce de gündeme getirmiştim. Biliyorsunuz Malang Sarr'ı çok istemişti ama Malang Sarr'ı transfer edememişti. Trabzonspor'da Malang Sarr'ı çok istemişti. O da olmamıştı. Chelsea'de kalmıştı. İmkansız transferlerin, imkansız gibi görünen transferlerin peşinde koşan Emre Belözoğlu bu kez de kafayı Ajax'tan ayrılmaya karar veren Brian Brobbey'e, evet, Brian Brobbey'e takmış durumda. Milan'dan Barcelona'ya kadar Avrupa devlerinde yakından takip ettiği Gana asıllı 19 yaşındaki oyuncunun menajeri Mino Raiola ile Emre Belözoğlu'nun temas kurduğu gelen bilgiler arasında Celtic ile Rangers gibi 5'er milyon sterlin ödemeye hazır iki tane takımın elinden Osayi Samuel'i kapan Emre Belözoğlu Brobbey için de Avrupa devleriyle yarışıyor ve Osayi Samuel'i nasıl Fenerbahçe'ye getirdiğimse bu oyuncuyu da, yani Brobbey'i de Fenerbahçe'ye getirebilirim diyor ve sonuna kadar bunun için çalışmalarını sürdürüyor. Mino Raiola ile görüşmelerini sürdürüyor Emre Belözoğlu. Malang Sarr'la ilgili biliyorsunuz geçen sezon çok istemişti Emre Belözoğlu ve en az 10 yıl stoper aramayız Malang Sarr'ı transfer edersek demişti ama Malang Sarr transferi gerçekleşmemişti. Emre Belözoğlu'nun Brobbey'in Kasımpaşa'da ve Kayseri'de oynayan abileri Lucas Senler'le de temas kurduğu ve kardeşlerinin Fenerbahçe'de oynamak için destek istediği bildirildi. Yani bununla ilgili de kardeşlerinden yardım istiyor Emre Belözoğlu. Bunu söyleyelim. Ne isimler gündeme geliyor? Evet sevgili Fenerbahçeliler, görüyorsunuz. Transfer TV Plus kanalında bu isimleri ilk kez duyuyorsunuz ama bunların hepsi doğru isimler sevgili Fenerbahçeliler. Bu isimlerle ilgili önümüzdeki günlerde daha detaylı bilgiler bana ulaşacak ve sizinle paylaşacağım. Şu anda paylaştığım bu bilgilerin birçoğu ham bilgiler ama Fenerbahçe'nin radarında olan Emre Belözoğlu'nun transfer CV'sinde, transfer defterinde, transfer listesinde olan isimler bunlar. Emre Belözoğlu Tetteh'i menajerine biliyorsunuz seni yakından takip ediyoruz, yakından izliyoruz demişti. Tanzanyalı oyuncu. Menajeri Erdi Demir'in Brüksel'den İstanbul'a gelmesi ve Emre Belözoğlu ile görüştüğü söyleniyordu. Çünkü Samatta'nın sezon sonu Fenerbahçe'den ayrılacağı ile ilgili haberler ortaya çıkmıştı. Emre Belözoğlu'nun bu toplantıda Erdi Demir'e elinizdeki bazı oyuncuları takip ediyoruz. Bunlardan birisi de Tetteh dediği bilgisi geldi. Emre Belözoğlu'nun Erdi Demir'e, yani menajer Erdi Demir'e Tetteh gibi bir oyuncuya ihtiyacımız, uzun boylu, sırtı kaleye dönük oynayabilen, kafa toplarına hakim bir forvet arıyoruz. Adem'iyi aldık ama olmadı. Kendisini uzun süredir istiyoruz. Artık daha da yakından takip edeceğiz demişti.
Ve bu görüşmede Erdi Demir'in Tetteh'le Erdi Demir'in bu görüşmeden sonra Tetteh'le bir görüşme yaptığı ortaya çıkıyor. Sparta Prag'dan kiralık olarak gelen Ganalı oyuncu Malatyaspor maçında bir gol atmıştı. Tetteh'li Malatyaspor Tetteh Malatyaspor'da birçok maçta etkili futbol ortaya koymuştu ve şu anda Emre Belözoğlu'nun yakından izlediği oyunculardan biri. Bunun da bilgisini verelim. Emre Belözoğlu'nun mesaj gönderdiği oyunculardan birinde Robin Yalçın olduğu ortaya çıktı sevgili Fenerbahçeliler. Sivasspor'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek bir oyuncu Robin Yalçın. Stoper'de oynayabilen tecrübeli bir ön libero aynı zamanda. Ve Luis Gustavo'ya destek olarak, alternatif olarak bir oyuncu arıyoruz diyor ve Robin Yalçın'ı buraya düşünüyor Emre Belözoğlu. Bakalım sezon sonunda Robin Yalçın konusunda Fenerbahçe'de hangi adımlar atılacak? Bunu da yakından görmüş olacağız. Emre Belözoğlu'nun Cengiz Ünder'le yaptığı görüşme, Cengiz Ünder'le yaptığı görüşmede anlaştığını daha önce ifade etmiştik. Roma cephesiyle ilgili görüşmeler şu anda sürüyor. Aslında dediğimiz gibi Roma Cengiz Ünder'i satmak istiyor ama kiraya verebilir. Kiraya verirse de Fenerbahçe kiralık ya da bonservisiyle Cengiz Ünder'i kadrosuna katacak gibi görünüyor. Galatasaray'ın çok istediği oyunculardan biri Aytaç Kara, hatta Aytaç Kara ile anlaştığı da söyleniyordu. Fenerbahçe'nin de Aytaç Kara ile ilgili bir ilgisinin olduğu iddia edildi. Ama bu iddia ne kadar doğru onu da önümüzdeki günlerde araştıracağım. Çünkü Aytaç Kara'nın ben Galatasaray ile anlaştığını öğrenmiştim. Dediğimiz gibi bununla ilgili de önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler olabilir. Samatta, Cisse, Ademi, Valencia gibi oyunculardan hiçbiri Vedat Muriç etkisi gösteremediği için Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç Emre Belözoğlu ile bir görüşme yapıyor. Bana kimsenin tartışamayacağı bir golcü bulun ve gol atsın. Yani kazandığımız maçlardan sonra Kaleci Altay'ı konuşuyoruz hep. Kaleci Altay'ı konuşmayalım. Alacağımız golcüyü konuşalım. Attığı gollerini, güzel gollerini ve bu gollerle bize maç kazandırdığını konuşalım. Yorumcular da bunu konuşsunlar diyerek böyle bir forvet istediğini söylüyor. 4 forvet oyuncusuna Fenerbahçe'nin yaklaşık 7 milyon euro ödediğini ama bir forvet etmediğini, o yüzden de böyle çok potansiyelli bir golcü transfer edilmesini istiyor. Ve Emre Belözoğlu'na Kun Agüero'nun menajeri Hernan Reguera ile bir randevu alması ve kulübün profesyonellerine bu konuda talimat verdiğini, bu oyuncunun şartlarının araştırılmasını istiyor. Emre'nin görüşme yaptığı, yani Emre Belözoğlu'nun görüşme yaptığı isimlerden bazıları da şunlarmış: Borre, Benteke, Jovetic, Giroud, Edinson Cavani. Çünkü bu oyuncuların sözleşmelerini bitiyor. Evet, Edinson Cavani de Fenerbahçe'nin gündemine gelmiş sevgili Fenerbahçeliler. Edinson Cavani benim yıllardır çok beğendiğim, hayran olduğum oyunculardan biri. Bunu da söyleyeyim. Kun Agüero'nun sözleşmesi bitiyormuş ama transferinin imkansız olduğu söyleniyor şu anda. Hatta Emre Belözoğlu Kun Agüero ile ilgilenip transfer etmeye çalışırsak vakit kaybederiz yorumunu yapmış. Ama Sayın Ali Koç, imkansızın peşinde koşalım. Neden olmasın? Şartlar uyarsa transfer ederiz demiş. O yüzden de Emre Belözoğlu'na şansını deneme, şansını mutlaka dene, şansımızı deneyelim, denemedik. Şu anda bilmiyoruz. Vakit kaybedebiliriz belki. Belki imkansız dediğimiz transfer gerçekleşebilir. Hayal dediğimiz transfer gerçekleşebilir. Nasıl biz Mesut Özil'i bu şekilde transfer etmedik mi diyerek Emre Belözoğlu'na Kun Agüero konusunda çalışma yapmasını istemiş. Evet, Fenerbahçe'nin gündemine böyle bir dünya yıldızı gelmiş sevgili Fenerbahçeliler. Bunu da söyleyelim. Fenerbahçe'de şampiyonluk gelmezse tam toplamda 14 oyuncuyla yollar ayrılacağı söyleniyor. Bununla ilgili de bilgileri önümüzdeki günlerde sizinle paylaşacağım. Sevgili Fenerbahçeliler. Sevgili Fenerbahçeliler, videolarıma gösterdiğiniz yoğun ilgi için çok teşekkür ederim hepinize. Dünya üzerindeki bütün Fenerbahçelilere çok teşekkür ederim. Türkiye'den bütün gurbetçi Fenerbahçelilere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı iletiyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Çektiğim videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Çevrenizdeki bütün Fenerbahçelilere kanalıma abone yapmayı unutmuyorsunuz. Hepinize selam ve sevgiler. Yarın yeni transfer haberleriyle, yeni Fenerbahçe haberleriyle görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.